Serçe Allah'a küsmüştü. Günler geçiyordu ve serçe hiçbir şey demiyordu. İçine kapanmış, derin bir hüzne boğulmuştu. Artık Rabbine bir şey demiyor ve onunla konuşmuyordu. Melekler Allah'a serçeyi soruyordu ve her defasında Allah meleklere o gelecek diyordu. Çünkü onun sesini duyacak tek kulak ve onun minik kalbindeki derdini anlayacak da benim diyordu. Aradan kaç gün geçtikten sonra serçe bir ağacın dalına kondu. Allah serçeye seslendi. Söyle bana, canını sıkan ve kalbini hüzne boğan derdin nedir senin? Serçe şöyle buyurdu. Küçük bir yuvam vardı. Yorulduğumda dinlendiğim, üşüdüğümde ısındığım ve kocaman dünyada ufacık bir yerdi sadece. Ve sen onu bana çok gördün. Ve artık konuşamadı serçe. Allah şöyle buyurdu. Sen yuvanda dinlenirken seni avlamak isteyen bir yılan yuvana doğru geliyordu. Seni korumak için fırtınaya emrettim, yuvanı yıksın diye. Ve sen oradan uzaklaşarak yılandan kurtuldun. Serçenin gözyaşları doldu ve onu çok seven Allah'ın merhametine hayran kaldı.